Merhaba arkadaşlar, bugün Ayı BOMBOM'un Hayatı serisini çekeceğiz. Şu an giriş eklerindesiniz. Ayı BOMBOM'un hayatı ile ilgili bir şeylerle hani bir film çekeceğiz. Umarım hoşunuza gider. Bunun devamı için 10 like bekliyoruz. Hadi bakalım Ayı BOMBOM'un Hayatı serisine geçelim. Hadi kalk. Zor geçiriyoruz. Çalışman lazım. Kalk hadi. Of hadi ya. Sana ne ya? İyice sinirden geçelim. İş bulmayacağım. Sana ne? Siktirin. Benim asabımı bozma. Neden öyle diyorsun? Ben 70 yaşına geldim. Artık çalışamıyorum. Senin çalışman lazım. Kalk hadi lütfen. Of hadi ya. Bir uyutmadı insana. Tamam kalktım işte, bunu mu istiyorsun? Allah Allah. Ya nelerden çektim de. Allah Allah. Şu yapayım. Şş. Ye elimi de yıkayayım. Oğlum hadi kalk. Yemek hazır. Gel bakalım buraya. Elini yüzünü yıkadın mı? Tamam be, geldim be. Ama abarttım be karı. Oğlum yemekler nasıl olmuş? İyi iyi. Bunu yemeği yedikten sonra gidip çalışacağız, tamam mı? Sonra ne ya? Çalışmam. Yok <laughs> neden çalışmıyorsun ya? Milletin çocukları çalışıyor. <laughs> Bu arada ben kudur. Lan bana versene topu. Allah Allah. Aa, versene bana topu. PUBG'deyiz. Allah Allah. Pasla bana topu versene. Hayır. Hayır ya, kazanamadık ya. Nasıl tüküreyim ya. Allah senin belanı vermesin ya. Bilgisayar başından kalk, sana bir işte çalışasın. Allah Allah. Evin borcu 28 milyar won. Bunu nasıl ödeyeceğiz? Versin valla bana ne? Ben gideyim arkadaşlarla buluşuyorum. Hadi bakalım. Bay bay. Kankalar ne yapıyoruz?
İyiyim vallahi, ben de iyiyim.
Ben de iyiyim dostum. Ya bizim şu ev borçlarını ne yapacağız bilmiyorum ki ya. Bizim ev borcu çok fazla var da.
Vallahi bizim de var yok ya, bizim de ev borcu yok, Allah şükür iyiymiş.
Bizim de yok, iyiyiz valla. Bizim var işte ya. Ben de ne yapacağım, çalışamıyorum. Bilmiyorum valla. Kafayı da siktir et ama. Ne yapalım, parka gidelim. <sighs> Sigara var mı?
Var.
Ne yapacağız ki? Bir. Vallahi hayat öyle birazcık zor.
Evet zor.
Evet.
Vallahi. Bu bölümün sonuna geldik. Birinci bölümün sonuna geldik. Yani ikinci bölüm için 10 like bekliyoruz bu videoyu arkadaşlar. Hepiniz like'lara abone. Her gün bir günde bir video geliyor. Bilginiz arkadaşlar. Abone yapın. Bu yan kanalım gerçek orijinal hesabım Barış YT isimli kanalım. Onunla takip ederseniz çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, sağlıcakla kalın ve bay bay.